Merhaba arkadaşlar, benim adım CaveMan. Size C S Kolik nokta gaming'den sesleniyorum. Counter Strike hakkında, yani yeni bir channel'ız. Counter Strike hakkında bilgi vereceğim. Mesela Half-Life Model Viewer dersleri olsun, Valve Hammer Editor dersleri olsun, Counter Strike nasıl yüklenir, C F G nasıl yapılır. Yani kolaydan başlayarak yavaş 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 bilmeyen bir adama bile Skin yapmayı veya map yapmayı, model yapmayı öğreteceğim. Ee, ilk önce bir reklamımı yapayım ben kendim. Çünkü daha kimse bilmediğinden dolayı iki, iki tane beğenim var. O da kendi hesaplarım. Şimdi kimse beğenmezse tanınmaz. Tanınmazsa e, benim video çekmemin anlamı kalmaz arkadaşlar. Bu T R nokta G G listede bir tane site açtım. Burada zaten Facebook ve YouTube sayfamız burada. Veriyoruz. Ee, ikinci olarak YouTube sayfamız C S Kolik. C S Kolik yani w w w nokta youtube nokta şey user youtube nokta com nokta user nokta C S Kolik. Hani C S Kolik yazdığınızda çıkar zaten. Ee, Facebook sayfamızda C S Kolik yani w w w nokta facebook nokta C S Kolik yani öyle yani linkleri var zaten. Şey, e, kısaca şöyle yazarsanız w w w ya da şöyle diyeyim de kısaltalım. Aa, sil kasma ya abi. C S Kolik doksan dokuz nokta T R nokta G G yazdığınızda zaten, e, Facebook ve YouTube sayfamız orada vardır. Şu anda girmiyor bilgisayarım kastından dolayı. Neyse arkadaşlar, e, şimdi başlayalım. İlk başta biz Counter Strike'ı kurmayla başlayacağız. Ben size altta, e, linki upload edeceğim, merak etmeyin. Baş açıyoruz attığımız şeyi. Açtıktan sonra bunu kapatabiliriz. C F G yapımı, yani bu el tanışma kaynaşma amaçlı bir şey. Açılmasını bekliyoruz. Ya bilgisayarım kasıyor. Adam akıllı bir bilgisayarım yok şahsen. Arada sırada yenileyim bari. Evet. Gelmesi lazım. Hadi. Ya abi. Arkadaşlar, e, böyle bir ekran geliyor. Counter Strike bir nokta altı V iki kurulum diyor. OK'ye basıyoruz. Size böyle bir ekran geliyor. Ee, Counter Strike V iki kurulum diyor. İşte burada ileri tuşuna basıyoruz. Yani bilmeyenler için anlatıyorum. İleri tuşuna basıyoruz. Masa üstünde ikon oluştur. Başlat menüsünde ikon, e, yani kısa yol oluştur. Yani başlat menüsü şu altta gözüken Windows Dialog'un işareti olan. Burada C Program Files Valve'ye kuracaktır. Başka bir şey yoktur. Kur diyoruz. Ve, e, burada bilgisayarım kastından dolayı bayağı bir bekleriz. Ben burada bir videoyu durdurup ba-, yeniden başlatacağım.
Neredeyse arkadaşlar geri döndük. Bayağı bir dakika, bir dakika kaydediyorum, ona bakayım. Evet, kaydediyor. Bayağı bir uzun sürdü. Ee, arkadaşlar oradaki yüklemeyi yapacaktı. Yani benim bilgisayarım e, kötü olduğundan dolayı, yani kastından dolayı bayağı uzun sürüyor. Videoda yükleme yapamıyorum. O yüzden ben de size böyle durdurdum, başlattım. Sizin için bir saniye geçti. Benim için otuz dakika. Şimdi bu e, yüklemeyi tamamladık. Oradaki yükleme bittikten sonra size böyle bir ekran geliyor. Sihirbazı tamamlan, e, Counter Strike bir nokta on altı kurulum sihirbazı tamamlanıyor diyor. Ürün web sitesine git işareti var. Bunu tıklamayın. C S oyuncu nokta com'a gidecektir zaten. Bitti diyoruz arkadaşlar. Sonra e, yüklendi Counter'ımız. Counter Strike gördüğünüz gibi burada. Yok burada, ha burada. E, buna sağ tıklayıp C F G yapacağız şu anda. Özellikler diyoruz. Bir dakika, şuna bakmam lazım. Evet. Burada e, Counter Strike bir nokta on altı özellikleri açılıyor. E, program doğru düzgün yüklendi. Bir dakika, şuna bir bakmam lazım. Bu bir olan değil mi? Ha, tamam. E, Counter Strike bir nokta özellikleri açılıyor. Dosya konum aç diyoruz. Açılmaya bekliyoruz. Açıldıktan sonra arkadaşlar, şimdi C F G yapmayı göstereceğim. Ben bu pek kolay, yani zor, zor olmayacak. Mouse neden kayıyor? Heh. Geldik arkadaşlar. Şimdi e, özellikler sağ tıkladık. Dosya konum aç dedik. Veya e, şey Windows X P kullanan için hedef bul oluyor. Burayı kapattık arkadaşlar. Ben size bunları da upload edeceğim. bir ve iki diye C F G'miz var. Şimdi Valve diye bir klasör geliyor. E, Valve'nin içinde Counter Strike var ve Half-Life model, yani Half-Life'ın kendi programları var. Yani e, kendine özel ait bir aldığı program yok. Half-Life'ın üzerine kurulmuş bir oyun bu arkadaşlar. Kan, e, Valve'den C S Strike yazıyor bak. C S Strike. C Strike hatta. Buna giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra size verdiğim bu C F G'ler, yani sizde bu belki e, not defteri seçilmediğinden dolayı sizde şey gözükebilir. Böyle bir şey gözükebilir veya nasıl desem böyle gözükebilir. Farklı bir şey de gözükebilir. Siz kafanıza takmayın bunu. Bunları alıp kopyalıyoruz. Buraya geliyor. Counter Strike'ın içine, C Strike'ın içine attık. Hop tık attık. Yani hiçbir hata vermez bir ve iki diye. Sonra geri geliyoruz. Arkadaşlar bunu bazı veya çoğu bilmiyor. Ee, turnuvalarda genellikle adminler, yani oyun, oyun turnuva kurucuları masa başlarına gelerek eğer C F G kullanıyorsanız onu Valve klasörüne de attırıyorlar. Çünkü e, online oyunlarda bazen sadece C-Strike'ın içindeki bazı asal dosyalar diyelim, onlar da hata verebiliyor ve e, C F G'nin sonlandırılabiliyor. Yeniden kopyalıyoruz.
Çünkü yani kopyalamadan da olur. Fark etmez. Valve'nin içinde de attık. bir ve iki olarak C F G dosyası yazar. Kopyaladıktan sonra her şeyi kapatıyoruz arkadaşlar. Yeniliyoruz. Ben size bunları upload edeceğim, merak etmeyin. Counter Strike bir nokta on altının içine girdik. Hadi bakalım, bismillah. Girdik. Şu anda C F G açmayla falan göstereceğim. Falan filan oyun, onları göstereceğim ben size. Tabii ki girerse oyun. Evet, geldi, aşağıda bildirimi geldi. Açılıyor. Hadi be. Videoyu durdurmak istemiyorum. Evet, açıldı. Açılıversin gari. Ee, o açılana kadar Nick'im hemen onu biliyorsunuz. İşte öyle yani. Şu anda biraz gizli kalmayı istiyorum. Çünkü yeni bir channel'ımız. Yavaş yavaş Half-Life Model Winner ve Hallway Emulator e, dersleri falan vereceğim. İşte Hallway Emulator'da B S, map'ı B S P'ye çevirme, işte nasıl map yapılır, İşte Counter T ekleme, silah ekleme, öyle şeyleri göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Canlı yayın falan da yaparız. Ee, arkadaşlar şimdi C F G açmak için ben size bir ve iki adlı klasörde C F G attım. Exit diyoruz. bir nokta C F G. Bu kadar arkadaşlar. Bastık. Hop, C F G'miz açıldı. otuz dört F P S'm, otuz altı F P S'm var. Düşük. Normalde altı yüz yedi yüz F P S olması lazım. Şimdi sonra e, ikinci C F G'yi de açıyoruz arkadaşlar. Hop, ikinci C F G'yi de açtık. Ve size böyle bir bölüm geldi. Can't say not to connect e, diyor. Özellikler diyor size. F iki ile H U D Draw ve A P A P'yi kapatabilirsiniz. Evet. E, mouse üç ile duck yapabilirsiniz. Q F ile hız kasabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar size söylediğim şeyler. E, bu server'ın verdiği şeyde, C S oyuncunun verdiği şeyde nasıl oyuna girebilirim falan filan. Onları göstereceğim şimdi. Böyle size bir ekran geldi. Yani şey öğrendiniz arkadaşlar. Nasıl yapıldığını öğrendiniz. İlk önce exit bir nokta C F G yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. O açıyor. Sonra exit, e, iki nokta C F G yazıyoruz. Ona da basıyoruz. Bu da açılıyor. Sonra arkadaşlar bazı şeylerde hata verebiliyor. O yüzden serverlara girerken, yani serverın kendi C F G'si olduğundan dolayı karışabiliyor. Q ve F ve mesela mouse üçte duck yapamıyorsunuz. F iki tuşuyla şey açamıyorsunuz H U D Draw'ı veya Q F tuşlarıyla hız kasamıyorsunuz. O yüzden oyuna girdikten sonra yeniden exit iki nokta C F G yazarak basabilirsiniz. Serverlar diyoruz arkadaşlar, oyuna girmek için internet oyununa geliyoruz buradan. Burada Counter e, C S oyuncunun şeyleri var. Serverlar var. Deathrun oynayacağım. Ben size bir Bunny'yi göstereyim. Şimdi Deathrun Temple. Temple'a tıkladık. Hop, giriyor şu anda. Sunucuya bağlanmaya çalışıyor.
beş F P S, on F P S, altı F P S. Çok güzel, çok güzel. altı F P S ile süper oyun oynanıyor. Ha, kırk F P S oldu. dört F P S, yirmi dört, beş, dört. Oyun F P S'm bu işte. <laughs> Neyse, önemli değil. Nasıl olsa video çekiyoruz. Yani o yüzden ondan da kaynaklanıyor. Ee, oyun. Oyun yükleniyor, açılıyor.